Bayanlar baylar, sevgili çocuklar. Bugün yine Ankara'dayız. Hepinizin Ramazan ayı bolluk ve bereket içerisinde geçsin. Sağlıklı olmanızı diliyorum. Ramazan ayı öncesi sebze ve meyve fiyatlarının nabzını ölçmek için yine Ankara'da, kapalı bir Ankara sabahında yine birlikteyiz. Sabah demeyelim, saat şu anda bir. Ee, hep beraber hazırsanız emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Videoya başlayalım. Evet arkadaşlar. Domates on yedi lira elli kuruş. Ramazan öncesi fiyatlarda bir değişiklik var mı diye ciddi ciddi kontrol ediyoruz bugün. Nar yirmi beş lira. Armut yirmi beş lira. Çilek yetmiş lira. Kolay gelsin. Muz kırk lira. Elma on beş lira. Herhangi bir değişiklik yok fiyatında. Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Nasılsınız?
İyi abi, sen de iyisin.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı pazarlar diliyoruz. Evet. Yine devam ediyoruz. otuz lira domates. otuz beş lira salatalık. yirmi lira kabak. elli lira patlıcan. Ispanak yirmi lira. Sevgili takipçiler, geçen haftadan bugüne kadar baktıklarımız, baktığımız ürünlerde herhangi bir fiyat değişikliği yok. Rakamlar aynı. Arkadaşlar kolay gelsin.
Hoş geldin. Hoş geldin birader.
yirmi beş lira limon. Kolay gelsin.
Limon değil o, maydanoz.
Maydanoz evet beş liraymış arkadaşlar. Yanlışımızı düzeltti esnaf arkadaşlar. Evet.
Amcam hoş geldin tekrar yanımıza.
Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz hepinize. yirmi beş lira elma. on beş lira portakal. yirmi beş lira domates. Kolay gelsin.
Başka?
Evet. Evet. Pazarın, pazarın esnaf arkadaşlar boş zamanlarında genellikle mankenlik yapıyorlar arkadaşlar.
Aynen.
Hepinize hayırlı işler diliyoruz. Geçen haftadan bugüne kadar fiyatlarda bir değişiklik yok arkadaşlar.
Bu da benim oğlan.
Yapılan spekülasyonlara fazla aldırış etmeyin. Biber fiyatları aynı.
Benim oğlan.
Patlıcan geçen hafta altmıştı, bu hafta elli. Kolay gelsin hepinize.
Akşamüstü kırka düşüyormuş.
Fiyatları değerlendirme.
otuz beş lira. Evet. Ya akşam evet biraz daha hesaplı olduğunu biliyoruz da o akşamı bir gün çekeceğiz inşallah. Hepinize hayırlı işler diliyoruz. Evet.
Kafayı yiyorum. İki sene önceki bir altı yüzü mesela o zaman Atalay abi altın bu. Bir kilo altın.
Hayırlı işler arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Hayırlı pazarlar diliyoruz. on beş lira armut. Evet. Pazarın, pazarın manken arkadaşları buradalar. Boş zamanlarında pazarcılık yapıyor arkadaşlar. Evet gençler, bak size sabah moral veriyorum. İnşallah bugün işleriniz daha iyi olur. Evet, kırk beş lira şey e, muz. Yani fiyatlar geçen haftayla hemen hemen aynı. E, hatta şöyle bakıyoruz. Kapya biberde biraz indirim var.
Abla kötü vermeyiz abla. Tamam markette bak gitsem vallahi bile altmış yetmiş milyon ya.
E, kırk lira yerli biber, otuz lira kapya biberin değişi. Evet şöyle uzaktan, evet pazarın balık bölümünü gördük arkadaşlar. Hepiniz şu anda size pazarı her türlü göstermek istiyoruz. Evet. Pazarda çalışan esnaflar
Çek çek.
otuz beş lira, yirmi beş lira,
Ay Allah'ına kurban dayı.
altmış lira.
Çek de sokakta bir gül bulalım. Sokakta bir gül bulalım arkadaşlar.
Evet. Hepinize kolay gelsin. Ne kadar muzun kilosu?
Muz mu? otuz beş lira abi, ucuz.
Akşam on beş saat beşten sonra ne kadar olacak fiyatı?
Maşallah. beşten sonra biz eve gidiyoruz.
Peki öyle olsun. Evet. Evet, kıvırcık fiyatları. Evet. Arkadaşlar pazarın yakışıklı esnafları boş zamanlarında pazarcılık yapıyor arkadaşlar. Asıl meslekleri mankenlik. Hepinize kolay gelsin diyoruz. Hadi bakalım gençler.
Hoş geldin dayıcım.
Sağ ol canım, kolay gelsin. Evet.
Havuç mu iki tane yarım?
Güzel bir tezgah. Evet, şöyle göstermeye çalışıyoruz size. Pazar gezimize devam ediyoruz arkadaşlar. beş lira. Arkadaşlar kolay gelsin. Evet. Tezgah tablo gibi.
Evet. Fiyat, sebze ve meyve fiyatlarında geçen haftayla bu hafta arasında fazla bir değişiklik yok. Öyle fiyatlarda fazla bir değişiklik yok. Evet. Şöyle dolaşıyoruz. Kolay gelsin. yirmi lira domates, otuz lira salatalık. Fiyatlarda bir değişiklik biraz önce bahsettiğim gibi yok. Pırasa on lira. Tanesi beş lira maydanoz. Hayırlı işler arkadaşlar. Kırık havuç on lira. Turp on beş lira. on beş lira. Dolmalık biber. Pek dolmalık bibere benzemiyor ama başka kızartma falan olabilir. Evet. Evet. Evet, pazarın en renkli tezgahına geldik yine. Genç arkadaşımız kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz. Pazarın en tezgah, renkli tezgahı. Evet, şöyle uzaktan göstereyim size pazarı bir de. Yeşillikler on lira mı? Yeşillikler on lira genellikle. Ispanak. Ispanak yirmi beş kilosu değil mi? Gayet iyi. Öyle. Şöyle size pazara göstereyim. Yavaş yavaş pazar hareketlenmeye başlıyor. Kabak on lira. Patlıcan kırk lira.
Kuzu.
Evet arkadaşlar, turp yirmi lira. on lira. Arkadaşlar hayırlı işler diliyoruz. Evet. Fiyatlarda.
Hoş geldiniz.
Nasıl işler arkadaşlar?
Sağ ol, teşekkürler. İşler çok güzel.
Aman öyle olsun. Aman öyle olsun arkadaşlar. Siz lazımsınız. Sir sirkülasyon geri.
Ucuz pazarı.
Evet arkadaşlar, en ucuz pazar. Şöyle fiyatlara bakalım. Sakız bakla kırk lira. Biber elli lira. altmış lira yerli biber. Domates otuz lira. Göstermeye çalışıyoruz. yirmi lira. elli lira. Şöyle yavaş yavaş pazarda sirkülasyon hızlanmaya başladı. Evet.
on iki buçuk lira mandalina. yirmi beş lira karnabahar. Yeşillikler aynı fiyat on lira. Bazı yerlerde beş lira. Biraz maydanozlar ucuz sanki. Burası da güzel bir elma tezgahı.
Birer kilo bir elma yap ablam bekliyor. Yenge iki miydi?
Evet. yirmi beş lira domates. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz. Sağ olun. Evet. Evet böyle.
İyi muzlar. Bize yani bizden bizden bir yol çıkmaz. Baba seçim muzu muzu güzel. Bizden bir yol çıkmaz.
Evet. Evet. Şöyle size pazar yerini uzaktan ve etrafından son kez bir daha göstereyim. Şöyle pazarımızın durumu bu. Evet arkadaşlar, burası da pazarın balık bölümü. Sazan yüz lira ila altmış lira arası değişiyor. Balıkların cinsine göre. Somon yüz elli lira. Hamsi altmış lira. Sarı kanat elli lira. Çiftlik alabalığı yüz yirmi lira. Levrek yüz seksen lira. Denizlerin prensesi mezgit altmış lira.
Bana Çorumlu birine ver. Çorumlu biri.
yüz seksen lira. Deniz somonu yüz elli lira. Deniz levrek iki yüz lira. İstavrit altmış lira. Hamsi seksen lira. Yerli palamut tanesi yetmiş lira. Uskumru yetmiş lira. Balık reyonundaki durumlar bu.
Son elveda balıkçılık. Sezon bitiyor.
Evet, sezon bitiyor.
Son elveda.
Evet değerli takipçiler, bugün bir pazar yeri çektik. Fiyatlarda fazla bir değişiklik yok. Ee, değişiklik yok fiyatlarda. Hepinize mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir Ramazan geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın, kanalımda kalın diyorum. Ankara'dan sevgiler, saygılar sunuyorum.